Şey söyle, Cemile'min gezdiği dağlar meşeli. Haydi 3 gün oldu yavrum ben bu yerden göçeli. Bilir misiniz o şarkıyı? Cemile'mi gezdi dağlar meşeli, imanım. Cemile'mi gezdi dağlar meşeli, imanım. Dur dur.
Daha bildik bir şarkı olsun.
Teoman'ın bakışı ve arkadaki Teoman'ın orkestra ekibinin bakışını görmeniz lazımdı. Hepsi böyle bakın. Ne yapıyor bu adam, ne yapıyor?
<laughs>
Teoman'cığım.
Ne söyleyeyim ona göre.
Ne söyle abi, senin şarkılarından bir tane. Paramparçayı söyleyebilirsin yine.
Tamam, okey.
Paramparca kısmını söyleyeyim.
Okey.
Tamam. İnce. Önce ince.
Tamam.
Alalım. Ver inceyi. Çek iyi de içine.
Paramparça.
En güzel de onun.
Allah'ım kimisinde ne güzel duruyor değil mi?
Evet, bana ne oluyor mesela?
Ver ver bir tane daha, bir daha ince ver ya. Abi süpermiş. Çalmayın hemen, alkışlama, dinleyelim doya doya ya. Gümbürtüye gidiyor. Ver ince. Çek abi. Oh söyle abi.
Bugün benim dogum günüm.
Evet devam.
Evet, <laughs> olmadı.
O demek ki yumruğun acısıydı bu da evet.
Ha tamam.
Ver kalın ver, kalın ver bir tane. Ha, şimdi de paramparçayı söyle. Çek içine iyice. Oh yarasın. Evet.
Bugün benim dogum.
Abi bir banka müdürü sesi oldu sende.
Harika ya.
Bugün benim doğum günüm. Dosyalar geldi mi arkadaşlar?
Hala devam ediyor bak. <laughs>
Dosyaları da şöyle alalım diye.
Dosya.
Hay Allah'ım. Banucuğum.